Kötü canlı yayına gidiyor.
Bitti.
Kötü canlı yayına gidiyor.
Naneli sakız. Vay vadent.
Ne?
Vay vadent.
Vay vadent ne amına koyayım?
Kanka.
Hashtag reklam. Ustam bugün 3 keleş oluyor musun?
Ben zaten 3 keleşim salak.
Çift keleşsin sen amına koyayım.
Seçkinim mal.
4 mü olacaksın sen? Ne olacaksın?
Hı hı.
Ben de keleş olacağım. Sen nasıl keleş oldun harbi ya? Deli saçması rank sistemi var CS'nin. Benim direkt globalden başlatması lazımdı.
Sen ağlıyorsun.
Yoldaş, Inferno. Ustam o videonun ben part 2'sini çıkartayım ya. Çıkarsam. Ben normalde ilk başı Mevlana sahnesi koymuştum. Deli deli oldum. Mevlana Allah bana telif atmış.
<laughs>
Koyamadım ondan dolayı. Ah.
Koltuğum bozuldu.
Ne? Ustam HS yiyoruz.
He.
Biliyor muydun?
Malın teki amına koyayım.
Aim'im yok, aim'im yok. Bir dakika. Aim sorunu. Ah be.
Reklam.
Hashtag reklam. Neye reklam ama?
Twitch.
Ne Twitch oğlum? Hashtag reklam.
Elemanın adı oldu mu?
Ha. LoL'de de Twitch'te karakter vardı. Aa, adamın direkt adı şeymiş amına koyayım, reklammış. Evin içine girdi bir. 2 2 2 2 yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
2.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Bakma. Oğlum atladığını olsana.
<laughs> Vallahi yine vurdum, diğeri sende işte.
<laughs>
İş bölümü.
Nasıl flash attım ama <laughs> adam kör atladı.
Ben normalde ona da bakıyordum ama kör olmadım yani, ben de anlamadım.
<laughs> Üstüne attım seni.
He. Allah ne verdiyse.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Ustam ben 2 FPS'im, geri kaçıyorum.
Hayır sendeler. Hangi evde ibne?
Burada C4.
Ben de.
Tam geliyorum. Ustam HS'yi de.
Sal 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 lütfen sal.
Tamam. Mükemmel. Ya bak işte böyle klip oluşturuyoruz. Böyle böyle.
Ya.
<laughs> Böyle böyle.
Versiyon 2 çıkacak şimdi.
Aynen ki komik anlar 2.
Döt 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 döt.
Kör oldum. Molly yedim.
2 FPS oldum.
Kör oldum.
2 FPS oldum. Öldüm mü lan ben?
Yanıyorsun Fuat abi.
Ben yanmışım. Benim götümde bomba patlatmış, haberim yok. Ustam hadi 5 keleş olacağız. Hayat başı. Oho ustam ya, ben aldım rapim. Prot. Gönder. Tamam. Adamın profili görmek istemiyorum.
Hepsi senin suçun. Hepsi senin suçun.
İşte ben de. 2 FPS düştüm ben. Ne yapayım? Körüm.
Blind'ım.
Evet.
Benden geliyorlar.
Hayat kötü kolla götü amına koyayım.
Oha.
Diğeri nerede acaba diğeri?
Üstüne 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 üstüne.
Hayır üstümde amına koyayım ya.
Ya.
Eyvallah olsun. Sen olmasan nasıl böyle gerçek infolara ulaşabileceğim?
Oğlum. Aman molotov.
Deme deme deme. Şurada tavuk uçuyor. Onu görüyor musun sen? Tavuk uçuyor amına koyayım. Tavuk beni koruyacak.
Abi geldiler abi.
Sakinleş, buradayım. KPS'im. İyiyim.
Öldün.
Dejavu.
O tavuk ne lan orada?
Ha işte uçuyor ya. Dejavu yaşadım ustam, buraya hatırlıyor musun?
Smoke geldi gibi. Molotofum var, bomba mı?
Amına kodumun teröristlere.
Ne bekliyorsun? O da orada, o da orada.
İki pisim ustam olsa ne yazar amına koyayım?
2 FPS. Çık vur. Kalk. Fight'ta.
Hay amına koyayım. Ustam ne yapacağız ya? Sikiyorlar
Neyi?
seni.
Mi? Yalan.
Sen niye sağda rushlıyorsun? Biz defans değil miyiz? Biz spike kuranları engellememiz lazım.
Ya.
Hakkını yerine getir.
Oğlum anti terörist demek. Flash yedim iki tane.
Terörist karşıtı demek.
Sus.
Ölme eşeğim ölme. Adam ya. Oğlum nasıl affettiriyor hemen kendini bir anda?
Tut.
Ne attın lan?
AK attım oğlum.
Aa amına ben de korktum amına koyayım.
<laughs> Yani. O flash öyle değil, böyle atılır kardeşim.
Ya adam ya ayar veriyor.
Bende.
Cedip burada. Adamı vurur musun? Mermi değiştim. Adam vurur musun amına koyayım?
<laughs> Tut.
Aa, adam vurdu bana sıkıyor böyle yavaş yavaş beni öldürüyor. İzliyor içeride ya.
Sat silelim, sat silelim, sat.
Amına koyayım, AWP aldı adam. Onun da AWP'si varmış.
Ona vuracaktım piç.
Onun da AWP'si varmış.
Ağzına bomba attım. Ona vuracaktım ben, bana sıkıyordu böyle. Ele al baklava.
Baklava ki. Evden gelmez değil mi lan?
Ele.
Gelirmiş.
Dedim. Dedim ben sana. Aha para. Ana klavyemin altından para çıktı.
Vay amına koyduğumun zengini.
<laughs>
Kara borsaya yatırım yapmış. Of ya.
Dedim yeni teknoloji, klavyenin altına para koyuyorsun, kartını atılıyor.
Katlıyorsun paraları. Ananı sikeyim.
Ay ananı bacını sikeyim.
Şehit verdik. Ben Hasan abisi.
Ay.
Ananı sikeyim. Hasan valla Talha dedi. Yoksa ben tövbe aşağı yani girmem. Hep Talha'nın suçu. Mesela tövbeliyim CS. Değil mi ya?
İfşalandık.
Ananın amı. Pikleme. Onlar bir anda açmış hileyi amına koyayım.
İfşalandık dedim ben sana.
Tebrikler, bir övgü aldın. Bir dakika dur.
Ya kardeşim terörist silahıyla oynayacaksın onlar, terörist silahıyla.
Aldım.
O değil lan. İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada. Aa.
Tabii birini aldım, diğerini de sen alacaksın. Aynen böyle. Team oyunu, team oyunu. Pro 90 aynen öyle.
Deagle'ın nerede bu arada ben? Heh.
Kuramadım. Hepsine düşün.
Oğlum terörist silah alacaksın dedim ben sana.
Ben her terörist dediğimden benim bunu YouTube'da susturmam lazım. Yoksa YouTube yine sarı dolar veriyor. YouTube black katıp böyle kadar.
Aman ha ke.
Onu 2 AP yapmışlar. Ne yapacağız biliyorsun değil mi bunlara? Biliyorsun biliyorsun.
Ututa ton tatan. Ututa ton tatan.
O değil amına.
Ben aldım silahımı.
İzle.
Bu değil mi? O bu silah işte.
O. Sen onu al.
Yalandan yere smoke attın. Ha.
Adam yukarı çıkmış amına koyayım. Bende çok bomba vardı, alaydın ya.
Burada bir şey varmış. Buradan onu atıyorsa bu buradan gidiyor.
O şeyin üstündeydi ha, orada. Gördün mü yeğenim? C4'ü alaydın keşke.
E4 nerede?
Keşke C4'ü alaydın. Keşke C4'ü alaydın amına koyayım.
Ölmedi. Ölmedi.
İki ev aynen Hasan abi.
C4 nerede?
Arkandaydı. Kaybediyoruz ustam. Taktik söyle.
Kaybetmek ne? <laughs>
Başaramamak başarmamanın yarısı mıdır? Ananı sikeyim. Allah rahmet eylesin. 36 kilo var adamın ya. Yok Ozan abi şu an iyi FPS. 100 FPS.
Selamünaleyküm.
Ben CS'de her ayarımı yaptım mı ya? Ben 165 Hz. Of sen nesin be? Ananı sikeyim sen nesin ya? Kaç yıllık faker ya. Hadi Hasan görüşürüz. Ya usta kaç yıllık taktik bana bir silah.
Oh. Yok ki. Hah. E silahı.
O Galil çok iyiymiş lan senin.
Abi oğlum o kadar para verdim. 10 cent.
Onu sen mi?
İçine ağını sıçtı.
Onu sense iyiymiş lan bu. Nerede?
I don't know.
I think so here amına.
Ama bence saydın içinde.
Senin içindeymiş, ben aşağı sandım. Hadi helal. Ben çağırıyorum gideyim oynayak gelmiyoruz bir şeylere ya. Aslında ne alaka? Biz seni yine çağırmıştı.
Haklı.
Bana dedi ki ben çağırdım dedi Hasan abiye. Gelmedi ama.
Afyon'daydı doğru.
Bana öyle dedi yani.
Tavuğa sıkıyordum Eyüp az kalsın.
Hasan abi ne noobsun bu, ne kadar ayıp. Talha'yı ben busladım ya. Allah'ım.
Ya konuşma da sayda gel.
Ananı sikeyim. Allah hadi. <laughs> Bak adam kendini yakıyor. Bunlar hep taktik. Deagle vardı onun. APS olabilir o yüzden. Deagle da ölmezsin bu arada. Hadi ustam. Helal. Bu kadar ya.
Taşıyorum kardeşim, sırtıma hala.
Ne sikerim. Bakayım rank atlayacak mıyım? Aha alamadım. Of ya.
Aa, Nova 4 oldu.
Kim?
He.
Rank mı düştüm oğlum ben? Neden normal attım amına koyayım?
Nova 3. Ha. Ne bileyim 3 değil miydi?
4 mü oğlum? Rank maçım. O anime kızı çıkartması var 1 dolara. Yatırım olarak alsam mı? <laughs> Benim maksimum yatırımlarım bunu. Ustam YouTube'dan yayın açma galiba daha çok ekran kartım yediği için daha çok darboğaza düşüyorum ben. YouTube'daki yayını kapatsam mı acaba?
<laughs> Tavuk dünyasına geldi. Zenginizin poyası olmadığı için beni izliyor.
Ne?
Hı?
Ne dedin ki?
Asiktir. Pet Simulator Pet 99 Monopoly çıkartmış.
Monopoly mi çıkartmış Pet Simulator?
Ha.
O nasıl oluyor lan? Hadi.
Dur dur dur.